Bugün güzel bir havada patili dostlarımızı doyurmaya geldik. Hadi bakalım, afiyet olsun size. Can amcaları mamalarını veriyor.
Gelin.
Bu postayı yesinler can amcaları.
Yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Acıkmışlar zaten. Kuzular acıkmış.
Hadi yiyin bakalım.
Bunlar kuzu, kuzu.
Hadi yiyin. Hava da çok güzel bugün.
Kuzu bunlar. Kuzu bunlar, kuzu. Kuzu harika.
Vallahi harika bir hava var.
Şahane bir hava var. Yavaş yavaş, kavga yok.
Kavga etmeden, heh, kavga etmeden.
Hadi. Hadi kavga etmeden yiyin bakalım.
Daha var, dökeceğiz size biz.
Yiyin, yiyin, yiyin çocuklar.
Sizi iyice doyurmadan gider miyiz biz buradan?
Hiç. Ondan sonra ee, aç kalırsanız biz üzülürüz.
Aç kalırsınız. Evet.
Bekliyoruz. Siz iyicene doyurun karınlarınızı çocuklar bakalım. Kuzularım benim hadi.
Hadi bakalım.
Küçük kuzular bunlar, küçük kuzular. Kavga etmeden yiyin ha. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele yok.
Aynen. Aynen, acele hiç etmesinler. Bizim acelemiz yok. Hava çok güzel.
Koca olan küstü bana.
Gelmiyor sana. Ama orada biraz doyurdun onu ya ondan.
Koca olan küstü. Karnını doyurdum ya bak gelmiyor.
Bak onlara yaklaşmıyor, gördün mü?
Evet, karnı tok.
Aynen.
Bak bak koca olanı. Ya havaya kaldır bak.
Ah. Ah. Dikenler de batıyor.
Evet bak gelmiyor bak bak. Bak gelmiyor. Aşağı iniyor.
Hani bakayım.
Bak bak bak.
Dur biraz da koca oğlana gideyim.
Bak.
Karnı doydu ya.
Pati.
Evet, yokuştan aşağı iniyorum.
Pati. Çak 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 bir pati çak.
Aferin sana koca oğlan.
Çak bir pati ya. <laughs>
Aferin sana. Çak bir pati. Karnı doydu, nasıl yatıyor bak.
Aa, karnı doydu ya. Kuzu kuzu. Kuzu oldu kuzu. He, oy kuzu kuzu. Ne yapıyor? Çak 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 çak. Pati pati pati. Ha, pati pati yapıyoruz pati. Bak öbürküler orada. <laughs> Ne oldu? Ne istiyorsun? Hadi bak, gel öpeyim. Gel. Heh.
Kavga etmeden, kavga etmeden.
Hadi hadi. Hadi çak öpeyim. Hadi ver öpeyim. Oh. Oh.
Hadi kavga etmeden yiyin.
Hadi bakalım. Çak.
Getireceğiz daha biz size.
Çak bakayım. Çak pati. Çak pati. Çak pati. Aferin koca oğluma. Aferin.
Oynuyor musunuz daha? <laughs> O karnı doyan bak kenara çekildi.
Aferin koca oğlum benim. Aferin koca oğlum. Doydular baksana. Cilve yapıyor.
Evet.
Bak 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 bana neler yapıyor. Bak bak bak. Bak bak. Çek çak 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 bir pati. Çak he. Oh. Bayramda bayramlaşacağız seninle.
Evet.
Bayram mı yapacağız? Bayramda bayram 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 bayram.
Aynen.
<laughs> Çak bir pati yapacağız seninle. Değil mi? <laughs>
Hadi bakalım. Karnı doyunca nasıl yatıyor? Koca oğlan seni ya.
Koca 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 olan bu. Bak arkadaşları orada.
Hı. Yediniz mi? Yediniz mi? Oo, Can onlar da doydu bence. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya?
Gören kenara kaçıyor. Bunlar ikizler.
Şunlara bak.
Dört yüz müdür nedir, çok benziyorlar.
Evet, çok benziyorlar gerçekten. Hadi in bakalım. Hadi doyurun karnınızı. Evet dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Ab- abone olmayı unutmayın.
İyi günler. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun bu patili dostlarımız için.